Merhaba arkadaşlar. Bugün Bücür'le harika bir video çekeceğiz. Bücür, hayır Bücür düşersin, yapma, gel buraya gel. Arkadaşlar bakın şimdi fikrimiz nedir? Beraber şimdi Murat amcamızın yanına gidiyoruz. Gel bakalım. Gel bakalım. Bücür'ün kuyruğu çıkıyor şu an videoda. Gel bakalım şöyle gidelim. Gel, gel, gel. Düşeceksin dur. Düşeceksin dur, geç. Hah. Bekle bakalım burada. Şimdi bir fikrimiz var. Sen bize ayak uyduracaksın, tamam mı Bücür? Bücür gel bakalım, gel gel gel. Seni saklayacağız, tamam mı? Gel gel. Gel bakalım. Sen niye yayamazlık yapıyorsun? Niye durmuyorsun? Murat. Murat. Bak bak.
Efendim?
Benim harika bir fikrim var. Hem de Bücür'le birlikte. Al bakalım Bücür'ümüzü.
Ne yapacağız?
<laughs> Ay, seni yerim ben ya. Allah'ım korusun. Arkadaşlar Bücür'ümüz gayet iyi çok şükür. Dinlendi, vitaminlerini aldı. Şimdi Elif Sinem'in en hassas noktası Bücür olduğu için Bücür'ü ne yapacağız?
Ne yapacağız? Kaybedeceğiz. Sen o zaman beni bırakın içeri gitsin.
<laughs> Hayır, gerçekten bırakmayacağız.
Bırakın ya gitsin. Ondan sonra bulurum nasıl sen.
Arkadaşlar Bücür'ü Egemen'in odasına saklayacağız. Tamam mı?
Ne yapalım?
Elif Sinem'e çadırda miyavlar duyulur.
Çadıra koyalım çadıra.
Egemen onu çok...
Bir tane deneyek, bir tane deneyek.
Ya miyavlar miyav korkar ya, yok ya.
Dur Ya dur. Dur ya ne İyi hadi o zaman.
Egemen'in odasına koyacağız. Şimdi arkadaşlar Bücür Egemen'in odasına saklayacağız. Sonra Elif Sinem'e Bücür evden kaçtı diye kışkırtma yapacağız.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim. Önce Elif salonda oturuyor, ben kapısını örttüm. <laughs> Ne yapıyor? Bir tek sana yapıyor bunu, biliyor musun?
Dur bakayım. Ya bu benim elimi ısırıyor.
Bana yapmıyor. Bana yapmıyor, biliyor musun?
Allah'ım elimi ısırma Bücür.
Gidelim mi Bücür? Hadi gel.
İyice iyice.
Bücür niye oynamak istemiyor musun ya? Aşk olsun. Hadi Murat, Egemen'i tembihleyelim. Dur bakayım. Kapısı kapalı, geç, ben kapattım. Hadi hadi koş koş koş. Hadi arkadaşlar. Hadi Egemen'in odasına. Egemen. Egemen. Hah. Egemen. Getir getir getir. Aç oğlum kapıyı. Egemen. Biz Elif Sinem'e kışkırtma yapacağız da. Dur kapıyı aç. Bücür sana emanet. Al bakalım. Bücür'ü saklamanı istiyoruz. Elif gelip sorduğunda şey diyeceksin, tamam mı? Genelde Bücür kıyıya köşeye saklanmayı sever ya. Sen onu şöyle bir yanına falan sakla. Zaten senin odana girip direkt sorar. Abi Bücür nerede der. Tamam mı?
Tamam.
Sen diyeceksin ki ben aşağıda görmüştüm. Benim odama gelmedi de, tamam mı?
Tamam.
İyi hadi gidiyoruz.
Ne yapacağız?
Balkonun camı açık değil mi, aşağı balkonu?
Evet evet.
Tamam. Oradan kaçmış diyeceğiz.
Tamam.
Geç bakalım.
Ağlarsa ne yapacağız Elif?
Allah işte çok ağlarsa en sonunda söyleriz şaka. Neyse sessiz olalım. Şimdi Elif Sinem'in yanına gidiyoruz arkadaşlar. Elif. Ne yapıyorsun? Aa, almış sticker, tırnak stickerlarıyla oynuyor. Bakayım nasıl olmuş. Ay çok güzel olmuş anneciğim tırnak stickerların. Bak böyle tırnak şeklinde olanları da var. Hangi? Aa, taşlı şekli olanları da var. Güzelmiş. Elif biz sana bir şey diyeceğiz de.
Desek. Ya diyemeyiz aslında da. Desek mi ki bilmiyorum ki.
Elif, Bücür nerede?
Nerede bilmiyorum ki, geziyordu en son evlerde.
Biz Bücür'ü bulamıyoruz annem.
Nasıl?
Baban verandanın kapısını açık unutmuş, Bücür'ü kaçmış.
Ne?
Hayır, ben açık unutmam. Benim üzerime atma. Bir kim açık unuttuysa oraya kapısını açık unutmuş. Bücür nerede bilmiyor. Dışarılara falan her tarafa baktık. Yani belki şu tellerden atladıysa
Anneciğim Bücür evden kaçmış. Bir seslerimizi duymadın mı?
Ne?
Biz harıl harıl Bücür arıyoruz evde.
Bir daha bakalım, dur ya. Bücür.
Bak istediğin kadar Elif inanmadı. Bak burada olsa yanında olurdu anneciğim. Yok yuvasında da yok.
ne yapacağız şimdi biz?
Nereye bakacaksın? Yok orada da yok. Annem orada karanlık giremez zaten. Ha aynen gel bak kaçtığı yeri göster. O dolabın köşeye giriyordu, orayı kapattım ben, giremez. Orada da yok. Gel kapat orayı geri. Hah.
Bücür.
Bücür. Bak bakayım orada mı?
Yok, orada da yok.
Burada da yok. Bak gel göstereyim sana. Bak karşı kapıyı görüyor musun?
Bücür. Çadıra mı girdi?
Yok anneciğim çadırda da yok bak. Zaten buraya girse bile geri çıkar. Bak bak görüyor musun? Kapı açık.
Yukarıya bakalım bir de, o merdivenlerden çıkıp iniyor ya.
Yukarıda nerede olacak?
Bilmem.
İyi hadi çıkalım bakalım.
Bücür.
Yani sen kaybolmaz mı diyorsun? Allah Allah inanmadı arkadaşlar, görüyor musunuz ya?
Bücür.
Bücür. Anneciğim oraya niye çıksın tek başına? Çıksa bile şuralarda olur. Orada da yok değil mi? Gel bir tane de banyoya bak bakayım. Hadi için rahat olsun hadi. Dur ışığı yakalım. Orada mı Bücür?
Bücür. Yok.
Abine sor bakayım.
Abi Bücür'ü gördün mü?
Hı?
Bücür'ü gördün mü?
Hayır görmedim.
Bücür.
Bak yok anneciğim orada da gördün mü? Orada olsa zaten miyavlayıp kapıya geliyordu.
Yok.
Abinin odasında bunalıyor ya. Bir de geç bakayım kendi odana bak. Allah'ım abi girme yazmış. Zaten Bücür buralarda olsa arkadaşlar direkt şu Barbie'lerle oynardı. Ya of Bücür yok ya.
Ya ben de ya dur bütün odalara bakalım. Ya anne ya.
Yok anneciğim yak orayı da yak bak. Burada da yok bak. Balkonun kapısı kilitli. Elif niye inanmıyorsun anneciğim? Yatak odasına girmez o. Gel aşağı inelim ya. Murat.
He?
Elif Sinem inanmıyor ya. Buraya gel.
Bekle.
Gel tamam bahçeye bakalım gel.
Ya of ya.
Ya öf Elif. Elif hadi gel bahçeye bakalım bir tane, kalk hadi. Anneciğim ama bu çözüm değil ki senin bu yaptığın. Ona çözüm ne biliyor musun? Arayıp bulmak çözüm. Şu an içime ya resmen burama ya öküz oturdu içime resmen.
Tekrardan bakacağım odalara.
Kızım odalarda yok, bence bahçeye bakalım yürü.
Bücür.
Ay seslenmiyorsun da bağıra bağıra duysun sesini ya.
Bücür.
Bak hiç miyavlamıyor, duyuyor musun?
Yok mu Bücür? Neredeymiş? Annem açtı o kapıyı, brandayı benim üzerime attı.
Ben açmadım. Ben geldim geleli hiç bahçeye çıkmadım ben.
Ben niye çıkmadım? Kim açtı o zaman?
Egemen açtı o zaman. Elif. Hadi bahçeye bakalım hep birlikte gel. Buralarda da yok. Genelde onun sevdiği yer şu koltuğun üzeri. Bakayım. Bak bakalım her yere. Bücür. Bücür. Sevdiği yer, ama Elif Sinem çimlerden huylandığı için bücürümüz hiç çıkamıyordu. Nasıl kaçabilir Murat ya?
Bilmiyorum vallahi nasıl.
Ya benim aklıma ne geldi? Şu yan taraf açık ya. Oradan biri gelip de bücürü şurada görüp alıp almasın ya.
Yaparlar mı acaba bu sitenin içine de yapmazlar.
Biri kaçırmış olabilir mi?
Yok ya ben burada kediler gördüm. Büyük kediler gördüm. Belki onlarla takıldı gittiyse şöyle.
Hii!
Şöyle atayım.
Ona bir şey yapmazlar değil mi? Isırmazlar da.
Onu arkadaş olarak alıp götürmüşlerdir.
Ya hadi boğuşurlarsa? Ay pardon annem, özür dilerim.
Bücür.
Tam öyle demek istemedi.
Bücür.
Bücür. Yok annem buralara gidemez.
Şu arabalarımızın altına gitmiş olabilir mi?
Tekrardan bakacağım odalara.
Acaba arabalarımızın altına.
Gel salona bakalım. Gel gel arabaların altına mı? Sen bir tane arabaların altına bir bak da gel. Elif. Ne oldu, küstün mü?
Abimin odasına tekrardan.
İyi, hadi git bak da gel abinin odasına tekrardan. İnanmadığına bak ya. İnanmadığına bak Elif. Arkadaşlar Elif Sinem ufak tepkiler verdi tahminimize göre. Bak şunlarla oynuyordu, bunları bile unuttu gitti. Şu an ciddi ciddi Bücür inanmıyor kaybolduğuna. Ne oldu? Ne oldu? Elif Sinem. Elif abin niye kızıyor? Yok burada diyor değil mi? Gel buraya bak, kızdırdın abini de ya. Ne yapacağız şimdi biz? Kime? Polis de aranmaz. Ne yapacağız ya? Elif. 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 Murat. Dur bakalım. Elif ağlıyor ya. Umudunu kesti çocuk, bulamadı hiçbir yerde. Bir yanına gelsene ya.
Hiçbir yerde yok ya Bücür ya.
Ne yapsak ki? Sen bir tane yukarıya çık da Bücür'ü getir.
Ağlasın biraz, ağlasın biraz.
<laughs> Ya ağlasın olur mu ya? Ben ona kıyamam ya.
Bakayım ben.
Elif. Elif. Elif.
Buluruz annem ya. Komşuda falandır, ben gider şimdi sorarım.
Tamam tamam Elif. Elif tamam ağlama Elif. Elif. Yarın gidiyor sana başka bir bücür alıyorum.
Ya
Ne?
Başka bücür alıyorum.
hayır.
İyice ağlat çocuğu.
Hayır.
Tamam bir tane de köpek alayım o zaman sana. Küçük köpek şey yani.
Hayır.
Süs köpeği.
Sen de iyice yani yarasına tuz basıyorsun Murat yani. Başkasını ister mi, onu istiyor.
Ya.
Zaten geçen de ufak bir kaza geçirdi. Onda da çok ağladı, üst üste oldu ya. Hiç iyi olmadı gerçekten.
Tamam ben gidiyorum yeni kedi alayım da geleyim. Başka bir kedi alayım da geleyim.
İstemiyor çocuk, baksana istemiyorum diyor. Şimdi bu saatte nereden bulacaksın kediyi?
Tamam ben yan komşunun kedisini alayım da geleyim.
Elif, yan komşunun kedisini severim. Sen gidip sorar baban ya orada mıymış değil miymiş diye. Ay. Ne? Yok. Dur bakayım.
Ben şimdi kediyi getireyim. Bu ağlasın.
Tamam.
Al komşunun kedisi değil.
Bakayım Bücür tanıyacak mı?
Tamam hadi.
Koş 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 koş. Hadi arkadaşlar. Bücür. Ha, bağırdığıma bak. Elif! Annem ne kadar ağladın öyle ya. Sakin ol biraz. Murat getir hadi.
Bücür yemek yiyorum şimdi alamam. Bekle biraz daha.
Ama bağır.
Yemek yiyor ya.
Ay çığlık atıyor çocuk, kafayı yiyecek Allah aşkına.
Bekle ama yemek yiyor ya. Nasıl alayım onu?
Bakayım. Hadi getir al da gel. Hadi gel Bücür. Hadi hadi. Bakalım tanıyacak mı? Bekle, sen zile basıyormuş gibi yap seni ev. Annem seni yerim ben ya. Hadi dışarı çık sen. Bakayım kapalı mı kapısı? Kapalı kapalı. Annem bak baban komşuya sormaya gitti. Bir ağlama ya. Elif bak baban komşuya gitti. Ona sorup gelecek, ağlayıp durma tamam mı? Hadi bak şimdi gelir birazdan. Ağlama diyorum ya. Of surata bak. Ah geldi babam bak. <laughs> Senin sesini yerim ben. Anam, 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 anam.
Komşunun kedi getirdim bir tane Elif Sinem'e.
Aynı cins kedi.
Al. Al Elif.
Aa bu şey Ecrin'in kedisi mi?
Ejingil'in kedisi. Bu nasıl sarılıyor öyle Ejingil'in kedisine?
Elif?
Bücür.
Ecrin'in kedisi o.
Hayır bücür bu.
Nereden bildin?
Ben bücürümü her yerde tanırım.
Aa, bu bücür değil. Bakayım bücür mü? Bu bücürük seni. Elif bağıra bağıra ağladı sen kaçtın deyince. Biz sana şaka yaptık. Egemen'in odasına sakladık. İyi bakamadın ki Egemen'in odasına.
Evet, sana şakaladık. Şaka. Sen bana yapan öyle şaka, ben de sana yaptım. Al.
<laughs>
Al işte. Oh canıma desin. Şaka patlat.
Neden?
Dur annem, bücüre ne yapıyorsun?
Oh.
O da hiçbir şey yapmıyor yavrum.
Anne bak.
Bu da benim bücürüm bak. Bu da benim bücür.
Oy benim bücürüm.
Anne bak şimdi.
Bu da benim bücürüm.
Anne.
Bücür.
Anne bak.
Bücür kızım, bücür kızım.
Anne bak şimdi.
Ne yapıyorsun annem? Bücür.
Bücür.
Bücürük bize eşlik etti.
Bücürük. Bücürük.
Ne yapıyorsun Murat?
Bücür. Bücür. Bu da benim bücürüm. Bücürük. Bücür.
Bücür.
Anam biz onu çok seviyoruz ya. Onu giderse biz var ya çok üzülürüz ya. Ben ona kıyamam kıyamam. Bücürük. Annem sen bir yerlere gitme tamam mı aşkım? Daha çimlere bak bak hemen yattı.
La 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 la.
Bak bak. Oyun pozisyonuna geçti.
Oyun pozisyonu.
Gel ya, ben seni yerim.
Bakın arkadaşlar nasıl seviyoruz biz onu. Çok seviyoruz. Çok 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 seviyoruz.
Gel buraya.
Uş.
Ben yerim.
Daha çimlere bile basamıyor arkadaşlar. Elif korkma anneciğim. Kaçamaz o. Kaçmaz o ya. Evet hadi gidelim. Hadi biz gidelim Murat, onlar oynasın.
Hadi gidelim.